Niye? Buna ihtiyaç duyduk çünkü. Enver abi hasta, hasta, hasta. Neredeyse kabire girdi. Yok öyle bir hikaye. Bak aslan gibi maşallah. Bir maşallah diye bakayım. O kadar be ya. <laughs> Allah Allah. Neyse o günler geçti çok şükür. Bir hayli tabii üzüntülü ve sıkıntılı oldu ama bizimki, bizim çektiklerimiz esas çekenlerin yanında deryada bir damla etmez. Deryada bir damla etmez. Başta, en başta peygamberler olmak üzere. Cenab-ı Peygamber buyuruyor ki bizim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar gelecek bütün insanların hepsinin çektiği sıkıntı benim yanımda hiç kalır. O kadar üzülmüş, o kadar sıkılmış, o kadar. Bu ki Allah-u Teala'nın en sevdiği kulu. Dolayısıyla, dolayısıyla üzüntü, sıkıntı, dert, elem, keder, İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyorlar ki bunlar kemendi mahbub-u ilahidir. Bu Allah-u Teala'nın kullarının boynuna attığı bir kementtir. Kulum seni başkasına vermem demektir. Tabi insan hep başkasına bakmak ister, başka şeyler yapmak ister. Cenab-ı Hak da yok sen benimsin vermem başka yere der. Onlar da inler. Cenab-ı Hak da boşuna gider. Miftahun Necat diye bir kitap bastı mübarek hocamız, Allah rahmet eylesin. Arapça tabi. Oradan bize bazı yerlerini tercüme ettiler. O tercüme ettikleri yerde şöyle bir ifade geçiyor. Allah-u Teala meleklere diyor ki sabahleyin, şu şu kullarımı, şu cins kullarımı ben sevmiyorum. Onlar benim mübarek ismimi ağızlarına hiç almasınlar. Meleklere diyorlar ki ya Rabbi peki biz bunlara ne yapalım ki seni anmasınlar? Allah-u Teala buyuruyor ki onlara çok para verin, onlara çok sıhhat verin, onlara çok neşe verin, ne verirseniz verin. Onlar dünyaya dalsınlar, beni hatırlarına bile getirmesinler. Ve hakikaten o insanlar azıp kudururlar, akıllarına Allah kelamı gelmez. Hatta söylemekten de çekinirler. Gerici merici derler diye kim bilir? Cenab-ı Hak da buyurur ki ben şu kullarımı çok seviyorum. Ya Rabbi ne yapalım? Onlara dert verin, elem verin, keder verin, üzüntü verin, efendim sıkıntı verin, hastalık verin. Onlar her dert düştükçe Allah der. Benden yardım ister, kullarıma yalvarır, bana dua edin der. Onların bu inlemesi benim hoşuma gider. Ve onlar benim has ve sevgili kullarımdır. Mesela bugün Bağlum'a gittik ziyarete. Allah kabul etsin. Orada hepinize dua ettik. Orada Efendi Hazretleri'nin kendilerinin yazdığı bir hayat hikayeleri var. O hayat hikayelerinde buyuruyorlar ki Allah rahmet eylesin, Cenab-ı Hak şefaatle nail eylesin. Ermeni zulmünü anlatıyor.